Aynı kapasitedeki üç işçi birlikte işe başlıyor. İşin yarısı yapılınca birinci işçi ayrılıyor. Kalanlar işin yarısını yaptıktan sonra ikinci işçi de işten ayrılıyor. Kalan işi üçüncü işçi tek başına tamamlıyor. İşin tamamı otuz dokuz günde bittiğine göre ikinci işçi kaç gün çalışmıştır? Şimdi bakın sevgili, aynı kapasitede olduğu için x dersek, biz bunların hepsinin çalışmayan x günde bitirdiğini düşünürsek her biri için üçü birlikte başlıyor. Ne yapıyor? İşin yarısını T bir vakitlik zamanda bitiriyorlar beraber. Sonra bir tanesi ayrılıyor. Kalan iş ne? Yarısı kaldı. Bu yarısını hani bir bölü ikisi gittiğine göre bir bölü ikisi kaldı. Kalan iki işçi yine iki bölü x dersek her birine bir bölü x, bir bölü x, iki bölü x yapar. T ikilik bir zaman çalışarak bu kalan işin yarısını bitiriyorlar. Yani işin dörtte biri bitti. O zaman geriye ne kaldı? Dörtte biri. Bu dörtte birlik zamanı da bir bölü x dersek çalışma gününe T üçlük bir zamanda üçüncü işçi bitiriyor. Bu şekilde toplam kaç günde bitiriyorlarmış bunlar? T bir, T iki ve T üçün toplamı kaçmış? otuz dokuz günde bitiyor. Biz şurada T birler düzenlesek T bir ne yapar? Bakın şuradan x bölü altı mı olur? Yani düzenlemeler yaparsak T bir x bölü altı. T iki ne olur? X bölü sekiz. T üç x bölü dört. Bu toplam otuz dokuz. Bunlar yirmi dörtte eşitlenir. Burayı dört, burayı üç, burayı altı ile ne yapar? on üç x bölü yirmi dört eşittir otuz dokuz. on üç ile otuz dokuz arası üç. X buradan ne çıkar? yetmiş iki. Yani demek ki bunların her biri yetmiş iki günde bitirir her biri. Bize ama şimdi ikinci işçi kaç gün çalışmıştır diyor. Şurada x'i yerine koyarsak işte üç bölü yirmi dört ya da şurada yazdığımızda yetmiş iki bölü altı ne yapar? T bir. Burada çalıştı. yetmiş ikiyi altıya böldüğümüzde on iki gün. on iki gün burada çalıştı ikinci işçi. T ikilik zamanda da çalıştı x bölü sekiz. Yani yetmiş iki bölü sekiz. Burada kaç gün çalıştı o zaman?
dokuz gün çalıştı. O zaman bizim ikinci işçinin çalıştığı gün sayısı ne yapar? on iki, dokuz da burada yirmi bir gün çalışmıştır. Eşit güçteki on iki kişilik bir işçi grubu bir işi üç günde yapmaktadır. İşin yarısı bittikten sonra bir kısım işçiler işi bırakmıştır. İşin tamamı kalan işçiler iki gün daha çalışarak bitiriliyor. Kaç işçi ayrılmıştır diyor. Şimdi on iki işçi işin yarısı bittiğine göre on iki işçiye üç bölü iki günlük iş kalmış. Ama burada ayrılmış bir kısmı, yani on iki eksi x kadar işçi kalmış. iki gün çalışmış bunlar da. Ters orantı olduğu için çarparsak ne yapar? Buradan on sekiz eşittir yirmi dört eksi x. Buradan da x ne çıkar? altı. Demek ki bu, bir dakika şurayı yanlış yaptık herhalde. on iki işçiye işin yarısı bittikten sonra bir kısmı işçiler işi bırakmıştır. İşin tamamı kalan işçilerle iki gün daha çalışılarak bitiriliyor. Yani şurası iki x olacaktı. iki x altı ise x buradan üç çıkar. üç işçi ayrılmış o zaman. Bir evi boyayan Recep ve Sami Usta'nın yaptıkları işlerle ilgili şunlar bilinmektedir. Her iki usta da mola vermeden birlikte çalışırsa evin boyama işini yirmi saatte bitiriyorlar. İşin yarısı bittiğinde Sami Usta işi bırakırsa ev otuz saatte boyanıyor. Yani o zaman Recep Usta şimdi evin boyama işini yirmi saatte bitiriyorlar da yarısını ne yapar? İşin yarısında on gün geçer burada. on gün beraber çalıştılar. Ev şey, on saat pardon. O zaman otuz saatten otuzdan on çıkarsa yirmi saat. Bu yirmi saat ne? Recep Usta'nın çalıştığı. Recep Usta yarısını yirmi saatte boyuyor. O zaman tamamını ne yapar? kırk saatte boyar Recep Usta. Şimdi Recep Usta kırk saatte boyuyor. Sami Usta bilinmiyor. Toplam ikisi birlikte kaç saatte boyuyordu? Mola vermeden yirmi saatte, bir bölü yirmi. Burayı iki ile genişleterek eşitlersek bir bölü x ne çıkar? bir bölü kırk çıkar. Yani x burada ne çıktı? kırk. Demek ki Sami Usta da kırk saatte boyar bu evi. Bir işi bir usta on sekiz günde, bir çırak x günde bitirmektedir.
Aynı işin tamamını üç usta ve beş çırak birlikte dört günde bitirdiğine göre bir çırak tek başına kaç günde bitirir? Evet. Bir usta on sekiz günde, üç tane usta çalıştığı için bunu üç bölü on sekiz artı beş çırak, bir çırak x günde bitiriyordu. beş çırak ne yapar? beş bölü x günde bitirir. Birlikte dört günde bitiriyorlar. bir bölü dört diyeceğiz. Buradan düzenlemelerimizi yaparsak şu sadeleşir, bir bölü altı kalır. Bunu karşıya atarsak beş bölü x eşittir bir bölü dört eksi bir bölü altıdan burayı üç ile burayı iki ile beş bölü x eşittir bir bölü on iki. X buradan ne çıkar? altmış. Yani bir çırak altmış günde bitirir. Ali bir işi x günde, Veli ise aynı işi y günde bitiriyor. Ali hızını üç katına çıkarıp Veli hızını yarısına düşürürse bu işi kaç günde yaparlar? Evet. Ali x günde yaparken üç katına çıkarırsa hızını ne yapar? Ali x bölü üç günde bitirir. Veli hızını yarıya indirirse iki y günde bitirir. O zaman bir bölü x bölü üç artı bir bölü iki y eşittir bir bölü a dersek buradan da ne çıkar? üç bölü x artı bir bölü iki y eşittir bir bölü a. Payda eşitlersek burayı iki y, burayı x ile altı y artı x bölü iki x y eşittir bir bölü a. Bunu da ters çevirirsek a ne çıkar buradan? iki x y bölü altı x artı y. Hmm. Yani A şıkkı. üç işçi bir işi tek başlarına sırasıyla A, B, C saatte yapabilmektedir. Üçü beraber bu işi dokuz saatte tamamlıyor. A küçük B küçük C olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi üçü eşit kapasitede çalışsaydı üç çarpı dokuz, yani buradan yirmi yedi saatte bitirirdi her biri. Eşit kapasitede çalışsaydı. Ama A küçük B küçük C desin, yani A en küçük olduğu için nedir? A'nın alabileceği değer burada yirmi yediden küçük, o da en büyük yirmi altı olur. Bir A işçisi bir işi B işçisinin iki katı hızla, C işçisinin üç katı hızla yapmaktadır. Üçü birlikte iki saat çalıştıktan sonra A ve B işçileri işten ayrılıyor. Kalan işi C işçisi bir saat daha çalışarak bitiriyor. B işçisi bu işi tek başına kaç saatte bitirir demiş. Yani şimdi A'ya biz x günde bitiriyor dersek B iki x günde bitirir o zaman. C de üç x günde bitirir bunlar bitirme süreleri.
Üçü birlikte iki saat çalışıyor. Yani bir bölü x artı bir bölü iki x artı bir bölü üç x. Bu üçü birlikte başladılar. iki saat çalıştılar. Artık kalan A ile B ayrılıyor. Kalan işi C yani bir bölü üç x kaç saat daha çalışıyor? bir saat daha çalışarak bitiriyor. İşin tamamı bitti. Tüm yani bir. Bu düzenlemeleri yaptığımız zaman iki bölü x artı iki ile şu gider. bir bölü x burası iki bölü üç x artı bir bölü üç x geldi. Eşittir bir. Buradan düzenlediğimizde üç bölü x, şuradan da üç bölü üç x geldi. üçler gitti. bir bölü x gelir. Yani dört bölü x oldu burası, eşittir bir. X buradan ne çıkar? dört. B işçisi bu işi kaç günde bitirir diye sormuş bize. B neydi? iki çarpı dörtten sekiz. Bu nedir? dört. Bu da on iki. Yani B işçisi